Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. App Inventor derslerimize Datepicker bileşeni ve tarih seçme uygulaması konusuyla devam ediyoruz. Şuradan yeni bir proje açalım. Eğitim Datepicker diye isimlendirelim. OK diyelim. Yeni uygulamamızın açılmasını bekliyoruz. Şöyle ekranı küçülteyim. Emülatörümüzü de çalıştıralım. Emülatörde de ekranda neler yaptığımızı, neler değiştirdiğimizi görelim. Emülatörün açılmasını da bekleyelim. Daha sonra yine kullanıcı arayüz bileşenlerinden emülatörümüzü şuraya yerleştirelim. Ve kullanıcı arayüz bileşenlerinden Date Picker'ı anlatacağız. Date Picker'ı kullanarak hem tarihi seçebiliyoruz, tarih ayarlayabiliyoruz. Hem de günün, ayı ve yılı, o günün tarihini gün, ay, yıl şeklinde ekranda göstertebiliyoruz. Şöyle uygulamamız açılsın ve tasarım Date Picker'ın özelliklerine tasarım ekranına yerleştirerek bir bakalım neler var. Emülatörümüz açılıyor şu an. Evet, açılmasını bekliyoruz. Şuradan menümüzü kapatalım. Ve Date Picker'ımızı ekranımıza yerleştiriyoruz. Ortalayalım. Screen'imizi kullanarak merkeze alalım. Metnini şu şekilde değiştirelim. Tarih büyük harflerle yazalım. Tarihi seç şeklinde. Bir de altına label'ımızı yerleştirelim. Label'da da günün tarihini göstertelim. Tekrar buradan Date Picker'ı seçip Properties özellikler bölümüne baktığımız zaman arka plan rengini değiştirebiliyoruz. Etkin olup olmamasını tarih seç Date Picker'ın etkin olup olmamasını seçebiliyoruz. Fontunun kalın veya normal olmasını seçebiliyoruz. Yatık eğik ya da eğik olmamasını seçebiliyoruz. Fontumuzun büyüklüğünü değiştirebiliyoruz. Fontumuzun görünümünü değiştirebiliyoruz. Daha önceki bileşenlerle aynı yükseklik, fill parent, pixel ve percent olarak ya tam ekranın tamamını kaplayacak şekilde piksel olarak boyutunu, yüzde olarak boyutunu belirtebiliyoruz. Bunlara dokunmuyorum şimdilik. Resim seçebiliyoruz. Resim gösterebiliyoruz Date Picker'da. Şeklinin yuvarlak, dikdörtgen, oval olup olmayacağını veya öngörülen ayar olup olmayacağını seçebiliyoruz. Geri dönüt olup olmayacağını, gösterilip gösterilmeyeceğini seçebiliyoruz. Burada üzerinde yazılacak olan metni belirleyebiliyoruz. Metnin de rengini, sağda mı, solda mı, ortada mı olduğunu ayarlayabiliyoruz. Rengini değiştirebiliyoruz. Ve bileşenimizin ekranda görünür olup olmamasını değiştirebiliyoruz. Date Picker dediğimiz gibi hem tarihi göstermemizi sağlıyor hem de tarihi değiştirme şansını bize sağlıyor. Şöyle bloklara geçelim. Date Picker seçeneğimiz var. Date Picker değiştirildikten sonra ben Label 1'in içeriğini değiştireceğim. Ekranda gösterilecek olan Label 1'in textini değiştireceğim. Şuradan Set Label 1 textini şunu yap diye seçeneğimiz var. Onu seçiyorum. Burada text'te birden fazla text kullanacağım için join'i seçiyorum ve burada işte tarihin günü, boşluk, ayı, boşluk, yılı şeklinde olacağı için buraya stringler ekliyorum. Şu şekilde ve bir tane daha string ekleyerek bu şekilde bir join bloğu oluşturuyorum. Daha sonra bu join bloğunda günün tarihi, şuradan tarihin, yani hangi tarihteysek günü alıyoruz. Sonra ayı alacağız. Şurada ay ve yılı alacağız. Yine date picker'ı seçiyorum. Buradan year'ı buluyorum. Bunları şu şekilde şuraya Şuraya ve şuraya yerleştiriyorum. Aralarına isterseniz boşluk, isterseniz tire çekebileceğimiz, şuradan bunu da duplicate yapalım. Şuraya koyuyorum. İçine tire çekiyorum. Tire kullanalım. Yine bunu koyuyorum ve içine tire çekiyorum. Bu şekilde bir uygulama yaptık. Şuradan emülatörümde bakalım. Tarihi seç diyorum. Buradan yılı değiştirelim. 2000 yılını yapalım. 13 Ekim 2000 yılını set edelim. Bunu yaptığımız zaman şurada gün, ay ve yıl şeklinde tarihi görüntüleyebiliyoruz. Date Picker'ın kullanımı bu şekilde hem tarihi görüntülememizi sağlıyor hem tarihi ayarlamamızı, set etmemizi sağlıyor. Bu şekilde kullanabileceğiniz bir bileşen. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.